iki ehli ispat binler ehli nef ve inkara müreccahtırlar. Ve bilhassa kainat semasında daim parlayan ve hiçbir vakit gurub etmeyen, alemi hakikatin şems-ü şumusu olan Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın ihbaratı ve risalet güneşi olan Zat-ı Ahmediye'nin aleyhissalatu vesselam şehadatı ve müşahedatı hiç kabil midir ki bir şüphe kabul etsin? Madem tek bir ruhaniyatın vücudu bir zamanda tahakkuk etse, şu nev'in umumen tahakkukunu gösteriyor ve madem şu nev'in vücudu tahakkuk ediyor, elbette onların sureti tahakkukunun en ahseni, en makulu, en makbulu şeriatın şerh ettiği gibidir. Kur'an'ın gösterdiği gibidir, sahibi miracın gördüğü gibidir.